Sevgili arkadaşlar, edebiyat akımları ile ilgili ikinci testin çözümlerine başlıyoruz. İlk sorumuz, aşağıdakilerden hangisi klasisizm akımının özelliklerinden değildir? Eski bir akımdı. Akıl ve sağduyu bu akımın zaten en önemli özelliğidir ve hakimdir. Duygular geçici, özellikle akıl kalıcıdır bu akımda. Eserlerde seçkin, olgun insanlar ele alınır, halktan kişilere, çocuklara yer verilmez arkadaşlar. Burası önemli. Ahlaki bir amaç güdülmüş, erdem, dikkat edin, her şeyin üzerinde tutulur. Çünkü erdem ve ahlak aşılanmak istenir. Dil seçkin çevrelerin kullandığı bir dildir. Kaba sayılan sözcük ve sözlere yer verilmez. Şimdi sanatçıların eserlerinde kendi kişiliğini gizlememişlerdir demesi yanlış, gizlemişlerdir. Çünkü bu şekilde bir üslup kullanan sanatçı kendi kişisel özelliklerini gizler. O yüzden cevap Edirne'dir. İkinci soru. Bilgi yanlışlığını düzeltmek için hangi satırdaki bilgiler, dikkat edin, yer değiştirmeli? Şimdi romantizmle klasisizm karşılaştırılmış. Romantizmde duygular esas alınır. Klasisizmde akıl ve sağduyu dedik. Burası doğru. Romantik şairler, yazarlar, sanatçılar yani eserlerine kişiliklerini gizler demesi arkadaşlar yanlış. Çünkü siz duygularınızı öne katıyorsunuz. O zaman kendi kişilik özelliğini gizlemezsiniz. Kendinizi de katarsınız. Bakın burada da gizlemez demiş. Yani burada tam yer değiştirme olması gerekir. Konular tarihten ya da günlük olaylardan alınır romantizmde. Edebiyat her kesimden insanı anlatmak için de romantizmde. Dış betimlemeler önemlidir ve buradaki bilgiler de doğru olacağı için cevap 2. Yani burada B olması gerekir, cevabın 2 olması gerekir. Üçüncü soru, bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki akımlardan hangisi getirilmeli? André Breton önemli bir isim arkadaşlar. Bu ismi bilmemiz lazım. André Breton nokta nokta ile ilgili düşüncelerini şu sözlerle açıklar. Şimdi burada bir akım açıklanıyor. Bugüne kadar ihmal edilmiş olan bazı çağrışım biçimlerinin yüksek gerçekliği, rüyanın büyük kudreti, düşüncenin karşılıksız oyunu hakkındaki inanışa dayanıyor. Diğer bütün ruhsal mekanizmaları tamamen ortadan kaldırmayı ve hayatın başlıca sorunlarının çözümünde onların yerini almayı amaç edinir. Bakın bu yazarımız rüyanın büyük kudretine çok önem vermiş. Rüya, bilinç, bilinçaltı gibi kavramların çok sıklıkla işlendiği konu, akım hangisidir? Gerçek üstücülük dediğimiz A seçeneği sürrealizmdir. Çünkü realistler rüyaya değil, gerçekliğe önem verir. Sürrealistler rüyanın kudretine önem verir. Cevap Adana'dır. Dördüncü soru. Bu parçada söz edilen akım bize sorulmuş. 19. yüzyılda özgürlük düşüncesinin etkilediği sanatçılar yapıtlarında hayale ve duyguya geniş yer veriyordu. Dilin kurallara sıkı sıkıya bağlı olmaması da özgürlük anlayışlarının gereklerindendi. Sanat toplum için olmalıydı. Konular ulusal değerlere, halka, dini hikayelere dayanmalıydı. Arkadaşlar unutmayın, romantizm akımında hayaller, duygular önemlidir, ulusal değerler önemli, halk ve dini hikayeler konu olarak çok önemlidir. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorum. Hangisi modernizmi esas almış bir yapıtın özelliği olamaz? Modernizm Cumhuriyet döneminde önemlidir. Modernizm, postmodernizm en son gelişen akımlardandır.
Şimdi modern edebiyat, modernist edebiyat şöyle de bilinir. Bunalım edebiyatı olarak da bilinir. Yani kişinin bunalımlarına ve toplumla çatışmalarına çok yer verirler yazarlar. Topluma ait değerleri ön plana çıkarak. Şimdi bakın kişinin zaten toplumla çatışmasını anlatıyordunuz siz. O zaman gidip de topluma ait değerleri ön plana çıkarmazsınız. Bakın bu yanlış. Geleneksel anlatım ve yapı modernistler tarafından reddedilir. Yani o geleneksel roman anlatımını kullanmazlar. Geriye dönüş teknikleri, iç monolog, bilinç akışı gibi teknikler kullanırlar. Kişilerin iç dünyalarını yapıtta yansıtırlar. Bu çok güzel bir bilgi. Ve sembolik dediğimiz alegorik anlatımı önemserler modernist yazarlar. E seçeneği de doğru. Cevap Bursa'dır. Altıncı sorum. Hangisi realizm akımıyla yazılmış eserlerin bir özelliği olamaz? Bu biraz değişik bir soru. Dikkat edin. Şimdi gerçekçi yazarlar yani realist yazarlar kahramanların iç dünyalarını yansıtan tahlillere yer verir. Mesela bunu nerede görebiliriz? Servet-i Fünun döneminde Mehmet Rauf'ta görebiliriz. Halit Ziya'nın mesela Aşk-ı Memnu yani Yasak Aşk dediğimiz eserinde görebiliriz. Bu doğru bir bilgi. Konusunu tabi gerçek yaşamdan alacaksın. Çünkü sen realistsin. Anlatılanları gözleme dayandırma, gözlem yapmanız gerekir gerçekçi olmanız için. Şimdi okuyucu eğitme amacı taşıma. Hatırlayın Aşk-ı Memnu'da bizim Halit Ziya yazarımızın okuyucu eğitme gibi bir amacı yoktu. Zaten realistlerin hani realizm akımının okuyucu eğitme gibi bir amacı olmayabilir ki öyledir. Bu bir dursun. Başka bir şey daha söyleyeceğim. Özenli bir dil ve üslupla yazılma bu realistlerin önemli bir özelliği. Bu doğrudur. Şimdi bazı yazarlar okuyucu eğitme amacı taşımış olabilir. Bazı realist yazarlar ama genel olarak biz diyeceğiz ki realizm akımıyla yazılmış eserlerde okuyucu eğitme amacı taşıma özelliği olmaz diyelim arkadaşlar. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Yedinci sorum. Realizm dedik. Devam ediyoruz realizmle ilgili. Hangisi realizm akımının temsilcilerinden birisi değildir? Rusların büyük çoğunluğu realisttir arkadaşlar. Tolstoy olsun, Dostoyevski olsun, Gustave Flaubert, Honoré de Balzac bunlar önemli realistler. Fransa'da Paul Valéry, Mallarmé, Baudelaire gibi şairler arkadaşlar bunlar daha çok sembolist olarak bilinir. Mallarmé sembolist bir şair olarak bilinir. Cevap Denizli. 8. soru. Bu parçada aşağıdaki edebiyat akımlarından hangisiyle ilgili bir bilgi verilmiştir? Şiir gerçeği değil. Bakın şiir gerçeği değil. Gerçeğin bizde bıraktığı etkiyi anlatmalıdır. Şimdi realist bir şair değil. Zaten şıklarda da yok. Devam edelim. Bütün evren imgelerin ve işaretlerin saklı bulunduğu bir depodur. İşte soru bence burada bitiyor arkadaşlar. Şair diyor ki bütün evren diyor, bütün dünya sembollerin yani imgelerin ve o gizlerin, işaretlerin saklı bulunduğu bir depodur. Şu an cevap sembolizme çok yakın. Şiir duygularla süslenen bir biçimde yani musikiyle iç içe düzenlenmelidir ki sembolizmde musiki önemlidir. Ahmet Haşim'den hatırlayın. Dış dünyaya duyular arasındaki ilişkiyi sezdirmek için imgeler de kimi zaman yetersiz kalır. Bu nedenle bilinen sözcüklere yeni anlamlar yüklenmelidir. Şiire okuyucu kendine göre anlam vermelidir. Cevaptan artık eminiz. Semboller, imgeler, Bunları söyledi. Cevabımız sembolizm. 9. soru, parçadaki boşluklara sırasıyla hangisi gelsin demiş. Nokta nokta akımı yaşamdaki, dikkat edin, hareketliliği yani dinamizmi ve hızı sanat eserine yansıtmayı amaçlamıştır. Gelecekçilik dediğimiz akımda arkadaşlar, yani future gelecek demekti. Dinamizm ve hız vardır. Nazım Hikmet bu akımda önemli. Bunun için makine ve çark seslerini çağrıştıracak sözcüklerle şiir yazar. İtalyan şair Marinetti'nin öncülük ettiği bu akımın Rus edebiyatındaki karşılığı Mayakovski'dir. Türk edebiyatında ise özellikle Nazım Hikmet Ran bu anlayışı yansıtan şiirler yazmıştır. Fütürizm, Mayakovski, Nazım Hikmet, cevap C seçeneği. 10. sorum. Bu sözleri söyleyen sanatçı aşağıdaki akımlardan hangisini benimsemiş olabilir? Sanatımı icra ederken sanattan başka bir amacım yoktur. Bakın sanata önem veriyor. Yazdığım romanlarda ahlaki, dini veya sosyal bir gaye taşımam. O zaman bu yazar arkadaşlar romantik bir yazar değil. Çünkü romantik yazarlarda din, ahlak olgusu var. Bunu hemen bir eleyelim. Toplumda bir aksaklık görüyorsam eserimi onun üzerine bir ayna gibi tutarım. Bakın aslında soru burada bitiyor. Ben diyor eserimi onun üzerine bir ayna, yani çok gerçekçi bir yazar olması lazım bunun. O zaman ya realist ya da naturalist. Hiçbir zaman onu değiştirmeye ya da düzeltmeye çalışmam. Yazdıklarımda hayale kapılmam. Kahramanlarıma karşı eşit mesafedeyimdir. Dilimin açık, anlaşılır ve doğal olmasına özen gösteririm. Şimdi üslubumun bu bakımdan sağlam olduğu söylenebilir. Kaba sözlere yer veriyorum demiyor. Yani tamam ben gerçekçiyim ama çok da gerçekçi, yani aşırı gerçekçilik yok bu yazarda. Hayatın kötü, pis, çirkin yanlarını anlatıyorum, deney yapıyorum dememiş. O yüzden naturalizmi de eleyelim. Yani bu yazar gerçekçi dediğimiz realizm akımına sahip. Cevap C seçeneği. 11. sorum. Aşağıdaki akımlardan hangisi yukarıda verilenlerden biriyle ilişkilendirilemez? Şimdi edebiyatı otomatik yazı olarak görme. Bu otomatik yazı olarak görme bir dursun. Biraz karışık bir kavram gelebilir size arkadaşlar. Hadi bunu eşleştiremedik. İnsanı fizyolojik yapısı, soya çekim ve çevresiyle birlikte ele alma diyorsa hemen D'ye gidelim. Yani naturalizmi eleyelim arkadaşlar. Çünkü ayırıcı özelliğidir. Duygudan arındırılmış genel düşünceyi nesnellik içinde anlatma. Şimdi duygudan arındırılmış genel düşünceyi nesnellik içinde anlatıyorsanız biraz da ne yapıyorsunuz? Gerçekçi davranıyorsunuz. Yani siz Parnasyen bir şair olabilirsiniz bunu söylüyorsanız eğer. Düşünceleri geometrik şekillerle ifade etmek kübizmin, yani küp zaten şekil dediğim bir küp şekli, geometrik şekil, bunu söyledik. Tamam, bunu da eledik. Şimdi edebiyatı otomatik yazı olarak görme diye bir tabir gördüğünüzde arkadaşlar, yani üst yazı, hani hızlıca bir şeyler yazmak, gerçeğin üstüne çıkmak olarak düşünebilirsiniz ve bunu sürrealizmle bağdaştırabilirsiniz. Burada imgeler, hayaller, imajların anlatıldığı sembolizm anlatılmamış, bu eşleşmez. Otomatik yazı dediğimiz gibi sürrealizmin bir özelliği diyelim. Cevap C seçeneği. 12. soru.
Bu parçadaki numaralanmış bölümlerden hangisi bilgi yanlışlığına yol açmıştır? Parnasizmi anlatıyor arkadaşlar bu parça. Çünkü şuradan anladık onu. Parnasizm evet bir şiir akımı, doğru. Parnasyen sanatçılar şiirlerinde biçim mükemmelliğine önem gösterir, özen gösterir. Bu çok doğru bir bilgi. Sanat için sanat anlayışıyla ürün verirler. Mesela burada Parnasizm deyince aklımıza hemen Servet-i Fünun döneminde Fikret gelsin ki sanat için sanat anlayışıyla ürün vermişti. Doğanın farklı manzaralarıyla ilgili tasvirlere de önem veren Parnasyenler şiirlerinde duyguları öne çıkarmışlardır. Şimdi neden yanlış? Zaten Parnasizm için ne demiştik? Realizm yani gerçekçilik dediğimiz akımın şiire uygulanması demiştik. Şimdi gerçekçi bir şairimizin duygularını öne çıkarmasını söyleyemeyiz. Çünkü duyguları öne çıkaran şairler daha çok romantik şairler olarak söylüyorduk. O yüzden burada bilgi yanlışlığı 5'tedir. Cevap E seçeneği. 13. sorum. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmeli? Gözlem ile birlikte deneyi de uygulayan nokta nokta sanatçılara göre sanatın amacı kötülükleri, çirkinlikleri ortaya çıkarmaktır. Bakın edebiyatta gözlem ve deneyle birlikte siz kötülükleri, çirkinlikleri ortaya çıkarma amacını güdüyorsanız size çok aşırı gerçekçi bir yazar veya şairsiniz. Yaşam bütün çirkinliği ve kötülüğüyle edebi esere girmelidir. Yazar iğrenç, bayağı sahneleri anlatmaktan çekinmemelidir. Olaylar ve kişiler bir bilim adamı gözüyle incelenmelidir diyorsa artık cevaptan eminiz. Naturalist yani aşırı doğalcı, aşırı gerçekçi bir yazardır bu. Cevap C seçeneği. Ve geçelim son sorumuza. Bu parçanın başına hangisi getirilmelidir? Nokta nokta akımını benimseyen yazarların yapıtlarında karakterler yoktur. Bakın karakterlerin olmadığı bir akımdan bahsedelim. Ne varmış? Durumlar vardır. Durumlarla karşı karşıya gelen insanlar davranışlarını saptamada ve seçmede özgürdür. Bakın insan davranışlarını saptamada ve seçmede özgürdür. Burası önemli. Seçimleri onların özlerini oluşturur. Yani insan neyi seçtiyse onu yaşar. Bu yüzden bu eserlerdeki kahramanların ne yapacağı önceden kestirilemez. Tahminde pek bulunamazsınız. Tabi burada biraz farklı, ilginç bir paragraf bu arkadaşlar. Zor gibi gözüküyor. Yani burada en önemli madde şuydu aslında. Durumlarla karşı karşıya gelen insanların davranışlarını saptamada ve seçmede özgürdür. Yani insanoğlu ne ekerse onu biçer diye bilinir bu akımda. Ve insan tamamen özgürdür. Yaptığı her şeyden ama her şeyden veya yaşadığı her şeyden insan sorumludur diye bir anlayış var. Şimdi gelecekçilik, aşırı doğalcılık, kuralsızlık bunları hemen elememiz lazım. Empresyonizmi daha önceki videomuzda söylemiştik. İzlenimcilik demiştik arkadaşlar. İzlenimcilik. Bunu anlatmadı bu parça. Bu parça şöyle bir tabir vardır bunun Türkçesi olarak. Varoluşçuluk, felsefede de geçer bu akım. Hayatı sorgulamak, insan neden bu şeyleri yaşıyor? Acaba her şeyden insan mı sorumlu? Gibi bir akımdır. Yani insanın özünü sorgulaması arkadaşlar. Seçimleri onların özlerini oluşturur. O yüzden burada yazarlar insanın özünü, doğanın özünü sorgulamaya çalışır. Egzistansiyalizm dediğimiz akım varoluşçuluktur. Cevap Adana. Dersi burada sonlandırıyorum. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.